40 yıldır bana hizmet eden arkadaşımı çöpe atmam. Selâhaddin Çelebi anlatıyor. Denizli hapsinden tahliyeden sonra üstadın ağaçtan olan yemek kaşığının sapı kırılmış, ince bir çiviyle perçin yapılmıştı. Ben çarşıdan güzel bir kaşık almış, o kaşığı da çöp sepetine atmıştım. Akşam yemeğini götürdüğümde üstad ağaç kaşığını aradı. Çöpe attığımı söyleyince, o benim 30 senelik arkadaşımdı. Onun kıymetine paha biçilir mi? Derhal onu bul ve getir, dedi. Hemen çöp sepetine koştum. Bereket versin, bir yağlı kağıda sarmıştım, aynen duruyordu. Suda kaynatıp üstada teslim ettim. Abdullah Gayretlioğlu anlatıyor. Bir gün Zübeyir, tamir etmem için üstadın çay kaşığını getirmişti. Kaşık ortasından kırılmıştı. Alüminyum olduğu için kaynak da tutmuyordu. Gidip 10 kuruşa yeni bir kaşık aldım ve üstada götürdüm. Bana, "Kardeşim, sen bilmiyor musun? Bu kaşık benim 40 yıllık arkadaşımdır," dedi. Çaresiz dükkana döndüm. Küçük bir sacı kıvırarak sapı içine geçirip tamir ettim. Geri götürüp üstada takdim ettiğimde öyle memnun oldu ki, bana 25 kuruş verdi. Bazıları bu hatıralardan sadece iktisat dersi çıkarabildi, bazıları da 40 yıllık bu hizmette fani olmuş kardeşlerimize sahip çıkmayı.